Yine bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yolculuk yapmış, Allah yolunda seferler yapmış, üstü başı tozlanmış bir adamı gördü ki adam ellerini açmış, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi diye el açıp dua ediyor. Bunu görmüş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem görmüş. Bakın adam er-racülü öyle bir kimse ki yutilu sefere, uzun bir sefere çıkıvermiş, eş'ase eğbera ve dolayısıyla toza toprağa da bulanıvermiş, yemuddu yedeyhi ile semai, ellerini de semaya kaldırıvermiş, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi diyerekten artık dileklerini diliyor ne diyorsa. Peygamber Efendimiz diyor ki, halbuki bu Ya Rabbi diye el açan bu adamın ve met'amuhu haram. Ya bu adamın yediği haram. Ve meşrabuhu ve melbesuhu haramun. Bunun içtiği haram, giydiği haram, yediği haram. Ve gadiye bil haram, yani gıdalandığı şey haram. Fe enne yüstecabe lizalike. E, dolayısıyla bu adamın duası nasıl makbul olacak diyor. Evet, bu adamın duası nasıl makbul olacak diyor değerli kardeşlerim. Dolayısıyla tövbe etmeli, tövbeler yapılmalı. Bak, Perşembe gününden itibaren Cuma günü ve dolayısıyla o günler geliyor. Berat gecesi geliyor. Berat'a hazırlıklı olmak lazım. Dualar yapılması lazım. Gecesini gündüzünü, geceleri efendim ibadetle, fikirle geçirmeli. Hiç olmazsa gecenin üçte birinin artık ne kadar edebilirse bir Kuran okur, efendim zikrini yapar, efendim bir iki sayfa Kuran okur, iki rekat namaz kılar, elini açar Cenab-ı Hakk'a, dua üstüne dua eder. E gündüzü, e gündüzünü de efendim ne yapar? Oruçlu olmaya gayret eder ve dolayısıyla e, Cenab-ı Hakk'ın arzu ettiği kullardan bir kul olmaya gayret etmeye de özen göstermeliyiz.
Allah Celle Celaluhu, bakın hadisi kutsi'de değerli kardeşlerim bizlere şöyle e, anlatıyor. Femen lem yerda bi kadai. Ben bir kul hakkında hükmümü verdim, sıkıntılar verdim. Ben onu dertten derde düşürüverdim. Her türlü musibete, belaya uğratıverdim. Yani hakkında hüküm verdim. Ama benim verdiğim hükmüme o kul razı eğer olmaz ise ve men lem ve lem yasbir ala belai, ben o kimseye dertler verdim, sıkıntılar verdim ama ona sabretmiyor. Ya bu nereden geldi? E bu nasıl oldu? Niye oldu? Neden oldu? Hep şikayetçi, hep şikayet, hep şikayet. Hep şikayet ediyor. E dolayısıyla e ben verdim bu belayı ona, ya bu Rabbimden geldi deyip de efendim e, bana karşı sabredip de ya Rabbi hasbunallah ve ni'mel vekil, her şey senden ya Rabbi, sen ne demişsen o olur ya Rabbi. Eyüp aleyhisselam gibi hastalığına sabretmedi. Yunus aleyhisselam gibi balığın karnına girdi. Ya Rabbi ben zulmedenlerden oldum. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalim. Ya Rabbi sen ilahsın. La ilahe illallah olan sensin. Senden başka ilah yok. Ya Rabbi ben pişman oldum ya Rabbi. Ben kendime zulmedenlerden oldum ya Rabbi diye dolayısıyla kendimizde görmeli. Başımıza gelen sıkıntılar, musibetler ve belalar e Allahu Teala dilerse olur. Allah verirse e, bize veriyor. Veriyor. E, dolayısıyla bizim ne yapmamız lazım? Bunlara sabretmemiz lazım. Sabredip dolayısıyla Peygamberimizin ifadesiyle men sabera zafera der. Sabreden zafere ulaşır der. Dolayısıyla sabredip o gelen musibet ve belaları e, dolayısıyla ne yapmamız lazım? Sabretmemiz lazım. Velem yeşkür ala ni'mai. Ben kuluma öyle nimetler verdim ki, öyle nimetler verdim kuluma, e kulum işte şükretmedi. Yani hep nankörlük edi. Nankörlük yaptı. Men kâne yuridul acilete accelnâ lehu fîhâ mâ neşâ'u men nuridu thumme cealnâ lehu cehennem yaslâhâ medmûmen medhûrâ diyor bak Cenab-ı Hak.
Birisi ben, benden bir şeyler istedi, istiyor. Ben ona istedikçe veririm, istedikçe dilediğime veririm. Ama bu sefer de veririm, ateşe doğru kendisi gider ve ateşe girenlerden olur. Hani şükretmedikten sonra o verilen nimet ona azap olacaktır. Ve bize de azap olacaktır değerli kardeşlerim. Lein şekertum, bak Cenab-ı Hak ne diyor? Lein şekertum, eğer verdiğim nimetlere şükrederseniz le ezidenneküm. E, ben de artırırım diyor size. Bak demek ki şükretmek verilen nimetlerin artmasına sebep oluyor yani. Yeter ki biz kanaat etmeliyiz. El kanaatu kenzun la yefna. Peygamber Efendimiz buyurur ki kanaat tükenmez bir hazinedir. Allah-u Teala bize böyle bir hazine veriyor. Verdiği hazinenin kıymetini dahi maalesef bak bilmiyoruz. Dolayısıyla e, şükredenlerden değil, Allah korusun nankörlük edenlerden oluyoruz yani. Değerli kardeşlerim. Velem yekna bi atai. Verdiğim nimetlerime, ihsanlarıma karşı kanaat etmiyor. Gözü doymuyor yani. Verdiğimi hep azırgıyor, hep azırgıyor. Halbuki ifade ettiğim gibi el kanaatu kenzun la yefna. Kanaat tükenmez bir hazine. Yani böyle bir hazineyi bize verdiği halde niye biz ya Rabbi sana binlerce hamdolsun ya Rabbi, sana şükrolsun ya Rabbi diye niye elimizi açıp da Cenab-ı Hakk'a yönelmiyor da şeytanın yanına doğru işte bu az filanların şuyu var, falanların buyu var. E bizim ise işte bir kör damın deliğinde şöyle yaşıyor, böyle yaşıyoruz diyerekten verilen o sağlık nimetleri, verilen efendim bize vücudumuzda sağlık, sıhhat, afiyet var. Ellerimiz tutuyor, gözlerimiz görüyor, kulaklarımız işitiyor. Her şeyi yiyebiliyoruz. Ya bunlar ne güzel şeyler. Yiyemeyen, içemeyen insanlar var. Görüyoruz etrafımızda. Hasta olan kardeşlerimiz var. Ki onlara da Rabbim acil şifalar ihsan eylesin o kardeşlerimize. Yani her sıkıntının bir noktada mükafatı var. Ama imtihan bu. Ve lenebluvennekum bi şey'in minel havfi vel cu'i ve naksim minel enval vel enfusi ve semerat ve beşşiri sabirin diyor. Biz sizi imtihan edeceğiz. Ve mutlaka ve mutlaka imtihan edip ayarınızı ortaya çıkaracağız diyor Cenab-ı Hak. Evet.
Yani evladı verip sevindireceğiz. E gün gelip o evladı elinden alacağız, ağlatacağız. Ağlatacağız. Mahsulatınızı vereceğiz. Toplayacağın zaman elinden alacağız. Musibet ve belaya uğratacağız yani. En sevdiklerini alacağız. Sıkıntıdan sıkıntıya düşüreceğiz. İmtihan üstüne imtihan yapacağız. E Peygamber Efendimiz böyle olmadı mı değerli kardeşlerim? Amcası koruyordu. Korudu yani. Doğarken babası dünyaya geliverdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Annesinin yanında altı yaşına kadar kaldı. O da dört senesi zaten süt annenin yanındaydı. O da dört yaşında getirdi, altı yaşına kadar, yani iki sene ananın boynuna sarılıverdi Peygamber Efendimiz yani. Annesini de aldı bak Cenab-ı Hak. Alemlere rahmet olarak gönderilen bir peygamberi aldı. Bak annesini alıverdi. Bu sefer dedesinin kucağına atıverdi. İki senede dedesiyle beraber kaldı. Sevdiği dedesi de gitti. E bu sefer amcasıyla kalıverdi. Peygamberliğine kadar amcayla devam etti. Birkaç sene daha altı yüz on dokuza kadar peygamber olarak da amcasının yanında bulunuverdi. Genelde o korudu. Kabile reisi olarak olduğu için o korudu, muhafaza etti yani bir noktada. Ama amca vefat etti. Malını, mülkünü Allah yolunda harcayan Hatice annemiz vefat etti. Mekke bu sefer ne oldu? Yaşanamaz hale geldi. Taif'e gitti. Tebliğ için. Oraya gitti ama oradakiler Mekke'den daha da eşet geldi. Daha eşet geldi. Taş yağmuruna tuttular. Değerli kardeşlerim, taş yağmuruna tuttular. Dağlar meleği geldi. Rabbinin sana selamı var. Eğer istersen bu dağları onların tepelerine indireceğim dedi. Ama Peygamber Efendimiz alemlere rahmet olarak gönderilen bir peygamberdi. Ve ma erselnâke illâ rahmeten lil âlemin. Hayır dedi. Ben onların nesillerinden, Rabbim onların nesillerinden iman edecek kimseler yaratacağını biliyorum dedi. Onları istiyorum ben ondan, Rabbimden. Onların nesilleri İslam'a gelmesini arzu ediyorum. Ya Rabbi sen benden hoşnut ol. Ya Rabbi sen benden razıysan bu gelenler hiç gam değildir bunlara deyiverdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem değerli kardeşlerim. Yani hangi peygamber rahat olmuş ki kardeşlerim? Hangi peygamber rahat olmuş? Verdikleri hep imtihan edilmiş. Bakın verdikleri hep Süleyman Aleyhisselam, Davud Aleyhisselam hep onlarda imtihan edilmişler yani. Öyle kolay değil değerli kardeşlerim. İşte Güzel günlere yaklaşıyoruz. Ramazan-ı Şerif'te bakın yaklaşıyor. Peygamber Efendimiz devamlı dua edivermiş üç ayların içinde. Ramazan'a kadar Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan buyurmuş. Ya Rabbi biz Recep ve Şaban'ı mübarek eyle bizlere ve bizi Ramazan ayına ulaştırıver deyivermiş. E, Recep ayı geçiverdi. Ne değerlendirdiysek bak gitti. E şimdi Şaban'ın yarısına geldik. Geliyoruz önümüzdeki Perşembe Cuma'dan itibaren. on beş gün sonra da icabında e, Ramazan-ı Şerif geliyor. Şunu bilin ki nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle de diriltirsiniz değerli kardeşlerim. Yani yaşamamız çok önemli. İslamca yaşayacağız. Kur'an ve sünnet yolunda yaşayacağız. Hıtamımız, ömrümüzü öyle tamamlamaya gayret eder isek, dirilmemiz de ahirette mahşer yerindeki halimizde inşallah Rabbimizden temennimiz odur ki arşın gölgesinde gölgelenenlerden oluruz. Değerli kardeşlerim, Havz-ı Kevser'de Peygamber Efendimizle beraber oluruz. Ama bir elde efendim e, şairin dediği gibi bir elde kadeh, bir elde Kur'an. Yani işimiz şöyle şöyle diyor mübarek adam, şair böyle diyor. Ne tam Müslümanız ne de tam şöyle şöyleyiz diyor. Yani bak iki arada bir deredeyiz. Gören mümin zanneder, bir gören bak yaptığımıza bakıyor, ya bu ne iştir diyor ya. Hem Müslüman hem de bunu yapıyor. Yani ne olduğumuzu ortaya koymalı. Kur'an ve sünnet yolunda bir ömür geçiren güzel müminlerden olduğumuzu ortaya koymalı değerli kardeşlerim. Evet, vakti de geliyor, yaklaşıyor kardeşlerim. Ömrümüz hıtam eyliyor. Günler gelip geçiyor. Evet, güzel günlere gideceğiz. Ramazan-ı Şerif'e ulaşacağız inşallah. Kadir Gecesi'ne de ulaşacağız. Değerli kardeşlerim, Perşembe günü akşamı da e, Berat Kandili. Dolayısıyla diğer günü de oruç tutmaya da gayret edin. Gündüzünü, gecesini ibadet, gündüzüne oruçlu geçirmeye gayret edelim. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.